Malzemelerimizin tamamını ölçerek hamur yoğurma makinamızda yoğurduk. Temiz tezgahımızın üzerine şöyle un serpiyoruz ve hamurumuzu bu unun üzerine alıyoruz. Şöyle ele yapışan bir hamur görüyorsunuz. Mayalı hamur olduğu için bunu biraz dinlendireceğiz. Bu arada pratik bir bilgi verelim. Mayamızdan şöyle az miktar bir parçayı ayırmıştık. Bunun üzerine un ilave ediyorum. 2 kaşık. Bir miktar da üzerine kaynamış soğumuş su koyuyorum. Ve bunu karıştırıp bir sonraki mayalı hamurumu yaparken kullanacağım. Nerede muhafaza edeceğim? Buzdolabına koyacağım. Bunun ağzını streçleyip ardından bu bir hafta içerisinde zaten bir mayalı hamur daha yaparım. Onu da kullanacağım. Buzdolabında muhafaza edeceğim mayanın kıvamı da gördüğünüz gibi şöyle. Hamurumuz gördüğünüz gibi hazır. Çok fazla mayalanması için bekletmiyorum. Sadece biraz dinlendirdim. Şimdi bunu bezelere ayıracağım. Önce ortadan ikiye böldüm. Şimdi de eşit bezelere ayıracağım. Büyüklüğünü kendinize göre yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bezelere ayırdıktan sonra merdane ile şeklini vereceğim. Hamuru merdane ile gördüğünüz gibi açtıktan sonra iç malzemesini koyup kapatacağım. İç malzemesini yerleştirdikten sonra kapatma işlemine geçeceğiz. Bu şekilde bir tarafını kapatıp sonra diğer kısmını onun üzerine doğru alıyoruz ve ucunu şu şekilde birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde uçlarını kapatmış oluyoruz. Tüm malzemelerimizi tek tek yapacağız. İsterseniz iç malzemesi olarak sucuk ve kaşarı da deneyebilirsiniz. Ev halkı cebelleşti ki bu kıymalı değil diye. Evet, kıymalı değil. Sucuklu kaşarlı pidelerimiz. Pidelerimiz hazır. Kapalı pideler. Biraz sonra kesip içini göstereceğim sizlere. Burada pidemizi son halini görüyorsunuz. Şöyle bir yanaşalım, yanaşalım, yanaşalım. Aman da ne lezzetmiş, ne lezzetmiş şöyle. Bir de Ece'ye ısırtabilirdim ama biraz sonra.